Bir şey değil, bu mahkeme değil.
Serap Hanım ama şimdi siz konudan ayrı.
Hiç kimse burada zanlı olarak oturmuyor, şüpheli olarak oturmuyor.
Şimdi bakın,
Biz,
jandarmada şöyle bir bilgi var. Cinayeti işleyenin kan örneği var. Cinayeti işleyenin dokusu var. Cinayeti işleyenin ayak örneği ve parmak izleri var. Her şeyi var. Fakat karşılığında daha evvel adli bir suç işlemediği için met edilip araştırılıp kişi bulunamıyor. Bizim bunun üzerine gitmemiz ablayı.
evet Mehtap Hanım, şöyle de bir gerçek var. Biliyorsunuz her zaman cinayeti işleyen kişiyle cinayeti azmettiren kişi, tetikçi kullanan kişi her zaman aynı olmayabiliyor. Bazen elini pek kana bulamak istemeyen kişiler bir tetikçi de kullanabiliyorlar. Bildikleri bir gerçeğin üzerine başkasını da yönlendirebiliyorlar. Her şey oluyor bu dünyada. Dediniz ya, şaşırıyorsunuz belki, hiçbir şeye şaşırmıyorum. İnanın hiçbir şeye şaşırmıyorum. O yüzden kimin cinayeti işlediği, kimin işlettiği konusunda farklı görüşler var. Peki Abdulkerim Bey'in önemi ne? Çünkü kendisi hayvan hakları konusunda, efendim hayvanlar konusunda birlikte çalıştığı bir arkadaşı, daha da önemlisi jandarmaya verdiği belgeler var. Son, yani cinayet 7'sinde işlendi. 6'sında en son gören kişi, doğru mu?
Evet.
Fotoğraf çeken, video çeken kişi. Abdulkerim Bey'i bir hatırlayalım isterseniz.
Beni şurayı aydınlatabilir miyim?
Dönüşte hemen size söz vereceğim.
Rahmetli olmadan bir gün önce görmüştüm onu. Telefon geldi bana, Melek Hanım dediler, bıçaklanmış falan. Aylarca bana odaklandılar.
Ailesinden uzakta hayatını hayvanlara yardım etmeye adamış 60 yaşındaki Melek Şengönül, cani ya da caniler tarafından acımasızca öldürülmeden önce son gören bir isim vardı. Ölmeden bir gün önce gördüm.
Abdulkerim Bey de yine hayvanseverlik bağlamında görüştüğü, tanıştığı bir beyefendi. Ama aynı zamanda da rahmetliyi en son gören kişi olması açısından önemli bir. İkinci bir önemi nedir Abdulkerim Bey'in? Rahmetlinin üzerinde bulunan bir erkeğe ait DNA örnekleri sebebiyle kendisinden DNA örneği alınmış, karşılaştırma yapılmış ancak uyuşmamış bir beyefendi. Bu ne zaman oluyor orada kalmanız?
2 yıl önce ilk tanıştığımız gün evet.
İlk yeni tanıştığınız sıralarda.
Son 7 yıldır hiçbir işte çalışmayan ve sadece hayırseverlerin yardımıyla yaşadığını iddia eden Abdulkerim Bey'in sahip olduğu lüks araçlar dikkat çekici.
Benim herhangi bir şeyim yok. Yani bir gelirim falan yok.
Peki siz
Hayvanseverlerin desteğiyle işte verdikleri katkılarla bir mücadele veriyoruz.
hani işsiz ve geliri çok olmayan bir insan için fazla sayılabilecek bir ATV cihazı, bir jip, bir binek
Tamamen hayvanseverler tarafından karşılanan şahıslar belli.
Melek Şengönül'ü en son kim aradı?
ayın 7'sinde en son acaba bir telefon görüşmeniz oldu mu?
Benim kendisiyle oldu.
Saat kaçta oldu? Bunu neden, ama ayın 7'sini lütfen iyi hatırlayın. Neden soruyorum? Saat kaça kadar hayattaydı? Kendisini son gören, yani canlı olarak son görenin de siz olduğunu tahmin ediyoruz. Sonra hiç gittiniz mi evinde kalmaya?
Yok.
Abdülkerim son gün yaşananlarla ilgili ne saklıyor?
Evet, sakladığınız bir şey var mı bizden?
Hayır canım. Yani benim şöyle bir şey söyleyeyim size. Burada Reyhan Avcı Karagözler arkadaşımız bağlanabilir. Ben kolay kolay kimseye öyle mama getireyim, şu getireyim, bu getireyim diye gitmem. Ben bir rica üzerine gittim. Reyhan Avcı Karagözler, ben sürekli Tekirdağ, hatta cumartesi günü yine gideceğim. Alacağım yemekleri, yine Tekirdağ'a getireceğim, bırakacağım, döneceğim, göremedim. Ben barınaklar, gerçekten bazı barınaklar çok sıkıntılı durumda. Dernekte olsa, belediyede olsa inan edin 500'ler, yüzlerce hayvan açlıktan. Açlıktan artık birbirlerini yiyecek hale geliyorlar. Bunlar yansıyor. Şimdi böyle ama bakın biz mecburi girmek zorunda kalıyoruz.
Bunları yani ben bakın bir bu konuda bir saniye ama şimdi konuyu çok burada aktivistlik yapmıyoruz.
İşte girmek zorunda kalıyoruz. Bakın
Bakın Abdülkerim Bey, o kadar çok vaktim yok.
beni oraya gönderen
Burada hayvan sevgisi konusunda bir farkındalık yaratabilirsek ne mutlu bize.
sevgi değil.
Ama dönüp dolaşıp onlardan bahsetmeniz gerekmiyor.
Hayır, ben onu demiyorum. Bak onu demiyorum. Bakın ben onu demiyorum. Ben
Bizden bir şey saklıyor musunuz dedim, siz hayvan barınaklarına getirdiniz.
bu çalışma üzerine, ama bakın ben şu anda çok orada zan altında kaldım.
Ay anlatın diye söylüyorum ama siz hala hayvan barınakları diyorsunuz.
Siz bana araçlar, lüks araçlardan bahsediyorsunuz. Lüks araçlar nereden geldi?
Evet, nereden geldi?
Havadan mı geldi? Nerede yoğurdun bollu? Bakın ben öyle bir şeyin içinde değilim ben lütfen.
Siz bize isim verecektiniz, vermediniz.
Hangisinden bahsediyoruz?
Geçen gün geldiğinizde de bu araçları size kim aldı dediğimizde ben gerekirse bunu söylerim dediniz.
Ben bunun size dekontlarını falan içeride vereyim, göstereyim ben bunu şeyde.
Tamam. Yani sürekli hayvanların kötü durumda olduğunu konuşarak bir yere varamayız.
Nereden geliyor para? Bakın ben burada arabamla mı yargılanıyorum yoksa başka bir şeyle mi yargılanıyorum?
Hiçbir şeyle yargılanmıyorsunuz.
O zaman ben bu araçla giderken zaten rahmetli hayattaydı.
Soru soruyoruz, cevap verirseniz verirsiniz.
Ayın 6'sında ben bu insana sucuk besleme yaparken kapının önüne araçla gidiyorum. Araçta alan insanlar belli. Bana para gönderen insanlar belli. Şimdi kalkıp da burada onu söylediğim zaman zaten medya sürekli üstüme geliyor.
Yok, ismini burada verin demiyorum ben.
Bakın. Ha, zaten sürekli üstüme geliyorlar. Zaten sürekli şu anda bomba şeyindeyim ben. Şimdi bakın benim bu araçlarla alındığı günden belli. Nereye girip çıktığım belli. Hangi güzergaha gidip hangi yerde çalıştığım, hangi yerde yemek getirdiğim saniye saniye, saat saat belli. Ama ben buradan kalkıp da şu yetkili, şunu şunu diyemem.
Çünkü her şey söylenmez burada. Çünkü özel şeyler var yani. Özel yerler var, özel mülkler var, özel yetkililer var. Bana verilen bir, sunulan bir güzellikler var. Kalkıp da o insanları burada ortaya koymak istemiyorum.
Verin demedim zaten ben.
Ha.
Burada verin isimlerini demedim.
Şimdi
Siz ayın 4'ünde cinayetten 3 gün önce yaklaşık 2 saat bir konuşma yaptınız.
benim o insanla konuştuğum ayrı unutkanlığım var. Şimdi girdik yani artık resimleri, mesimini, paylaşımlarımı açtım. Ayın 6'sında saat 12 civarında ben onunla Sultanköy merkezinde telefonla görüştüm. Yerini bulamıyordum. Yani ben yerini hatırlayamıyorum. Yani sokak mı şurada buluşacaktık.
O değil. 2 gün önce, ondan 2 gün önce yaklaşık 2 saat bir konuşmanız var. Telefon kayıtlarınızda rahmetliyle.
2 saat mümkün değil. Öyle bir şey yok.
Var.
Hayır efendim, 2 saat ben niye insanla görüşeyim? Ne konuşacağım ben? O insanla konuşacağım neyim var benim?
Onu soracaktım ben de. Ne bileyim, yine sağdaki soldaki hayvanlar olabilir. Birileriyle ilgili sohbet et.
Hayır canım, 2 saatlik bir görüşmem yok benim. Sadece ilaçla ilgili sorunum var. Benden durumumun iyi olmadığını ve o ilacı istediğini söyledi ve biz de bir tamam dedim, gideriz dedim, getiririm sana. Ondan sonra bir gün sonra bizim Yalova'da bir köpeğimiz kaybolmuştu. O köpek ve ben bunların da hepsini jandarmaya tek tek o günkü şeyimle bugün de söylüyorum size aynı şeyleri. Ama benim burada gerçekten çok üzüldüğüm bir şey var. Ben burada şu araçlar, sen araçta milleti dolandırmışsın gibi, paraları almışsın gibi, araçlar nereden geliyor, nereden bu yordu, ben bu suçlamaları kabul etmiyorum kesinlikle. Beni çok kötü zan altında bıraktınız.
Böyle bir...
Bakın ben yüreğimi koymuşum bu işin içine. Hayatımı koymuşum ben. Ben sağlığımı koymuşum bu içine. Bu iş gönül işidir. Ben bunu söylüyorum.
Bakın dünyanın her yerinde, Abdülkerim Bey, dünyanın her yerinde 7 senedir çalışmayan bir insana altındaki arabayı kardeşim nereden aldın diye sorulur.
Ben bu işi para için yapmıyorum. Bakın ben tekstilciyim. Peki bana araçların dışında, peki benim araçların dışında 2 tane araç olmasa ben bu kadar imeyi, tonlarca imeyi taşıyamam.
Bundan niye bu kadar rahatsız oluyorsunuz? Niye bir dernek üzerinden size...
Ben bu kadar... Hangi dernek efendim? Türkiye'de yüzlerce dernek var. Çoğu bunun yoldan çıkmış. Hangi derneğe üye olacak?
Bakın sizin can arkadaşınız Mehtap Hanım bile diyor ki ben olsam üzerime kabul etmezdim. Mal mülk sahibi kimse yapmazdı ben olsaydım.
Bakın, bakın bunlar taksitle alınmış şeyler. Nakit parayla trak diye değil. Taksitle aylık alınan galeri belli. En son bundan 3 hafta evvel taksiti bitti. Taksitle alınmış şeyler bunlar.
Yani bunu sormamızdan niye rahatsız oluyorsun?
Hayır, çünkü sürekli sizin, bakın siz bunu soruyorsunuz da bir de bu hayvanseverler kitlesi altında yüzlerce rantçı var.
Bunu dünyanın her yerinde insanlar sorar. Arkadaş nereden aldın bunu diye.
Şu anda bunların hepsi üstüme geliyor.
Ha.
Bakın gördünüz mü? Adam ne güzel alıyor. Adam ne güzel, bakın bakın paraları götürüyor. Bunlar yasal yasal götürürken Ben bu araçları koymayabilirdim. Diyebilirdim yani şu araçlar yok arkadaş ortada. Bakın milletten milyonlarca dolar dolandırıp ortada hiçbir şey yokmuş gibi külüstür bir arabaya binenler var. Ben araç niye? Niye bir cip istedim?
Yani onları takdir mi edelim, ne yapalım?
Niye bir cip istedim?
Sizi de takdir mi edelim, anlamadım.
Çünkü niye bakın bilmiyorum, tarih gösterecek. Bakın ben niye bir tane cip istedim? Cip bataklık alanlarda geziyorum. Bataklık alanlara giriyorum, bataklık besleme ormanlara giriyorum. Benim aracım belediyesi bir belediye olmadı. Besleme yapamadığım için yüzlerce benim, hatta yüzlerce demeyeyim de onlarca köpeğim dondu dağ başında. Ormanlar işte doğdu.
Bakın bu yaptığınız iyi şeyler hepsi takdir edilecek şeyler.
Ha şimdi
Fakat bazı şeyler şaibe uyandırır. Eğer bunu bir dernek üzerinden yürütüyor olsaydınız kimse size bunun sormayacaktı.
ya siz ha oradan çok güzel. Oradan çok güzel. Şimdi oradan çok güzel. Ben size oradan tüm yüreğimle hak veriyorum. Peki benim karşıma çıkacak. Ben şimdi tekstilci bir insanım. Girdim bir camianın içine. Senin hayvanın benim hayvanım. Onun köpeği benim köpeğim. Senin maman benim mamam. Aa ne güzel bir hayat. İnsanlar artık psikolojisi şu olmuş, atlatmış, belirli süre atlatmış. Öyle bir camiayla ben karşılaşmadım.
Peki yani şimdi Abdülkerim Bey ile ilgili söyleyeceklerim şunlar. Evet, bir dönem DNA karşılaştırması yapıldı çünkü bu olması gereken bir prosedürdü. Son gelen kişi o olduğu için. Fakat bu DNA karşılaştırmasında herhangi bir eşleşme olmadı. Ama 2 yıl boyunca hayvanların beslenmesinden tutun da o yolların birlikte yapılmasına kadar birçok şeyi paylaşan Nagihan, Songül, Abdülkerim, ya bu kadınla hiç mi bir şey konuşmadınız ya? Hiç mi özel hayatıyla bir şey?
Bakın şöyle.
Bir dakika izin verin, Songül konuşsun biraz.
Tek konuştuğu olay işte evlenmek istediğini.
Evlenmek istediğini.
Evet. Yani birisine, yani eski çocukluk aşkıyla görüştüğünü. İsim söylemedi ama. İsim söylememişti. İşte onunla birlikte olmak istediğini, evi bize bırakıp yani her ay bir miktar para yollayabileceğini, hayvanlara bakıp biz ama kabul etmedik. Çünkü çok ıssız bir yer. Kabul etmedik. Sonra bize zaten şey demişti. Vazgeçtim evlilikten. Çünkü o şahıs ona şey demişti. Çok hayvan kokuyorsun. Çok koku var falan filan. Ama Melek abla asla evli birisiyle birlikte olmaz. Yani onun görüşüne aykırı.
Yani başlangıçta evli olduğunu söylemediğini mi düşünüyorsunuz Enver Bey'in ona?
Evet, öyle düşünüyorum.
Söyleseydi baştan mı itiraz ederdi?
Kesin.
Ne diyorsun Enver Bey? Baştan, ya sen delikanlı gibi konuşuyorsun, bunu da söyle. Baştan söyleyemedim, cesaret edemedim diyorsan onu da söyle.
Şimdi yani kim benim hakkımda ne istiyorsa düşünebilir. Ben yalan söylemem. Niye söylemiyorum?
Gerek yok. Bu kadıncağız rahmete gitmiştir. Tamam mı? Ben ona evli değilim, bekarım deseydim. Kadıncağız benim evime geldi. Gördü evli olduğumu.
En son sonra geldi.
Evet. Yok yok yok. İlk başta.
İlk gittin evine, sonra onu hemen alıp ertesi gün evine mi götürdün?
Evet. Yani hemen ertesi gün değil tabii. Ertesi gün değil.
Değil ya.
Dedim ki böyle bir...
O gün öyle anlatmadın. En son dedin artık götürdüm.
Evet. Tabii tabii doğrudur. Böyle bir durum var. Ne diyorsun? Eve götürdüm. Tanıştılar. Melek Hanım'ın oradaki kendi evinin satışıyla ilgili kafaları kurcalayan bir şey var. Ona da açıklık getireyim. Bana dedi ki ben arka tarafta bir tane iki tane ev yaptım, sattım. Burayı aldım. Ama ben buradan da taşınacağım dedi. Bana söyledi. Bizim onunla ayrılmışlığım, ayrılacağız. Aramızda hiçbir şey olmadı. Biz sen kedilerden vazgeçeceksin, geçmeyecek misin lafı yok. Bana dedi ki burada bu bölgede biliyorsunuz o bölgede tank var orada. Ben